Hayatını kaybeden tüm kadınlar ve çocuklar için son kez hep birlikte kadına, çocuğa
dokunma! Kadına, çocuğa dokunma! Kadına, çocuğa dokunma!
Teşekkür ediyorum.
Son zamanlarda gerçekleşen kadına ve çocuğa şiddet ve cinayet olaylarını kınıyoruz. Yaşadığımız acı kayıplar toplumumuzda inşa etmek istediğimiz sevgi ve güven ortamını zedeleyerek toplumsal bir çürümenin eşiğine sürüklenmemize neden oluyor. Daima el üstünde tutulması gereken kadınlarımıza ve çocuklarımıza uygulanan her türlü şiddetin, cinayetlerin ve insanlık dışı muamelenin karşısında olduğumuzu ve sorumluların en ağır şekilde cezalandırılmaları gerektiğine tüm kalbimizle inanıyoruz. Kadına ve çocuğa dokunma temalı yürüyüşümüze katılan, toplumsal dayanışmaya esas alan, kamu vicdanını deriden yaralayan olaylar karşısında bugün burada göstermiş oldukları hassasiyetler için Sayın Kaymakamımıza, belediye başkanımıza, ilçemizde bulunan kurum amirlerine, ilçe halkımıza ve tüm öğrenci arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Hep birlikte yüksek sesle: Kadına, çocuğa dokunma! Kadına, çocuğa dokunma!